Do you feel the vibe?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Minecraft'ta ekiple beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son arkamdaki görmüş olduğunuz ne derler tarlamı yapmıştım. Bu sefer doğru söyleyebildim ve arkasından şurada ufak bir işe koyuldum. Bu bölüm ne mi yapacağız? Bu bölüm arkadaşlarımın evini gezeceğim. Dedi ki herkes abi gez işte bizim evimizi, niye gezmiyorsun falan. Şuraya da şey yapacağım, çiftlik yapacağım. Küçük bir çiftlik. Belki büyütürüm biraz daha. Şuraları karar vermiş değilim. Bu büyük ihtimalle sonraki bölüme kalacak. Bu bölüm belki... Evet, çanımız önemli. Bu arada arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Yok abi.
Hoş buldum.
Şimdi ilk önce Arda'nın evine gidiyorum. Buradan Arda'nın eve geçelim. Çok güzel bir yaşam alanı yaptım kendime. Bu arada Beril girip çıkıyor, girip çıkıyor. Büyük ihtimalle internetiyle alakalı bir problem var.
İnternetim sıfır.
Evet, farkındayız. Görüyoruz şu an. Herkes görüyor. Evet, Arda'nın evine doğru gidiyorum. Bakayım neler yaptı, neler etti. Herkes kendine güzel gizli odalar yaptı, şeyler yaptı. Ben tabii ki videodan videoya şey yapmak istediğim için biraz pek bir şey yapamadım.
Abi server resetlenecek.
Evet, eyvah.
Server'dan atacak.
Aha.
Oo.
Gördünüz. Neyse. Hemen döneceğiz geri. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ufak bir teknik arızadan dolayı yapacak bir şey yok. Böyle bir şey başımıza geldi. Şimdi Arda'nın evindeyiz. Arda'cığım tanıt kardeşim. Biz buradan girdik ama nerede ne var göster bize yani.
Evet.
Burada yatağın var, gördük.
Yatak var işte. Var. Ondan sonra yukarı çıkıyoruz.
Üst katta ne var? Hemen çıkıyorum üst kata. Evet.
Balkonlar var ve chestler var.
Oo, sandık odası, balkon neresi?
Başka bir şey yok.
Burası mı? Ha.
Evet şurası.
Burayı biraz daha dışa büyütürsen daha bir güzel olur. Onu belirteyim. Balkon dediğin öyle ufak bir şey olmaz. Yanda bir şey var. Şurayı merak etmedim değil. Burada şey yapmış. Burası evet, gördüğünüz gibi şeyi yapmış. Nether portalını yapmış yavaştan.
Ama hiç gitmedim.
Oo, taktik balıkçılık falan hayırdır. Bu arada yemeğim yok. Açım.
Vereyim abi.
Vallahi çok iyi olur. Oo, güzel. Bunlardan dur, geliyorum dışarı.
4 tane ekmek attım.
Nereye attın? Heh, geldim.
Şuraya atın orada.
Tamam. Gelmiyor.
Ben yolda karşılıyorum sizi.
Oh, gelmiyor. Ekmek gelmiyor. Ekmek. Heh, geldi elime anca. Lag var, hack var, her şey var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Arda'nın evi küçük ve güzel. Biraz küçük ama güzel bir ev olmuş. Güle güle kullan kardeşim. Buradan büyük ihtimalle Kaya'nın eve gidiyor.
Sağ ol abi. Abi Çiftlik.
Çiftliği gezdim ben, baktım içeriye. Ha, üst katı da mı var?
Tamam.
Üst katı gezmedim bu arada.
Evet.
Tamam. Buraya baktım sadece.
Bir sürü saman var.
Güzel. Bakayım nasıl, üst kat nasıl olmuş. Oo, çok güzel.
Fazladan eğri olan.
Çok güzel olmuş. Güle güle kullan. Güzel.
Sağ ol abi.
Evet. Şimdi buradan çıkıyoruz. Buradan da büyük ihtimalle Kaya'nın evine gidiliyor. Ben de Kaya'nın evine bir gideyim bakayım.
Evet.
Buyurun efendim, buyurun.
Güzel yol olmuş. Orman yolu. Çok güzel bir yol yapmışsınız bu arada.
Buyurun efendim, buyurun. Görüyorum sizi.
Kayan.
Efendim merhabalar, merhabalar, merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Koptum gidiyorum. Hızlıca gidiyorum. Çünkü arkadaşlarımızın interneti kısıtlı bazılarımızın. Bazılarımızın da bazı <laughs> şeylerimiz var. Biz bu arada Türkiye Milli Maçı saatinde çekiyoruz bunu. Hemen bitirip maça dahil olacağız birçoğumuz. Ondan dolayı hızlıca evleri dolaşma derdindeyim böyle.
Benim ev uzun sürer ama.
Evet, senin ev maalesef. Bu niye koşmuyor?
<laughs> Evet evet.
Heh. Evet, Kaya'nın eve girdik.
Küçücük ev.
Burası ne? Ana bir dakika. Buraya özel bir şey yapmış. Ha, madene giriş yerin vardı senin buradan. Oradan kapattın, evin içinden soktun kendini.
Aynen.
Güzel. Madene girmeyeceğim. Var mı orada değişik bir şeyler? Bakayım.
Var var.
Var. Belli.
Güzel oldu maden, ben gittim.
Oo, burayı böyle şekil yapmış.
Güzel oldu ya.
Buradan sonrası. Oho, sen ne yaptın oğlum böyle ya?
Maden abi.
<laughs> Maden.
Oo, sen burada şey mi keşfettin?
Ney?
Vay be. Yarık işte ya. İsmini unuttum ben bu yarığın da.
Bir de aşağıda gizli maden var. Orası elmas madeni falan. Orada elmaslar çıkıyor.
Vay be. Güzel olmuş. Güle güle kullan.
Sağ ol abi.
Gerçekten beğendim. Evet, buradan çıkıyoruz. Madenden çıkalım.
Dışarıda da bir sürü mekanım var. Dışarıdaki mekanlar da iyi.
Dur şimdi ilk önce evin içini gezelim biz kardeşim.
Tamam. Kapı açık ardına kadar.
Evet. Bu arada babamlardan ses geliyor. Ah be falan, büyük ihtimalle gol kaçırdık çok fena. Buraya çok güzel bir balkon yapmış. Ah! Ardacığım balkon gör bak. Balkon böyle olur.
Yine küçük ya biraz.
Yo yo, onun sen balkonunu görmedin.
Küçük mü?
Abi buraya balkon yaptım dediği yer.
Küçük mü?
Evet, burayı zaten daha önce de görmüştünüz. Klozet yaptı. Sandık odası diyor. Buradan sonrası karman çorman görüyorsunuz. Buradan aşağı iniyor. Buraya çok güzel bir
Havuz var en aşağıda.
şömine falan yapmış. Biliyorum, şömine falan yapmış. Güzel. Yatak odası demiş. Evet, güzel bir yatak odası olmuş. Kapıları bu arada açık bırakıyorum. Buraya evet büyü odası yapmış. Buraya bir yatak odası daha yapmış. Güzel olmuş. Buradan bir kat aşağı daha iniyoruz.
Gördüğünüz gibi buraya çok güzel bir harita odası yapmış. Benim de şey gözüküyor.
Benim evim. Benim evim.
Herkesin evi var burada. Bak burası senin evin. Bak benim kalenin ucu gözüküyor.
Evet.
Burada bir şey yok.
Verelim mi?
Burası boş. Şurası boş. Bunun altı bak.
Şu benim.
Burası Beril'in evi. Burası Kaya'nın evi. Burası da benim kale. Karman çorman. Kalenin yarısı var, yarısı yok.
Aşağı gelin.
Neyse, buraya slime bloğu koymuş, çok güzel. Buraya bir tane domuzcuk sıkıştırmış buraya. Burası da gördüğünüz gibi Nether portalı. Nether ne değildir. Buraya da güzel bir havuz yapmış böyle. Oh. Güzelce şöyle bir atladık ve yukarı çıkıyoruz. Evet, başka neyin var Kayancığım? Tanıt bakalım bize evini.
Abi dış mekanda mescit, ondan sonra neydi onun şey, ahır, at evi,
Mescit. Oo. Ahır. Oo. Hemen bakıyoruz.
kamp alanı,
Hemen bakıyoruz. Hemen.
bir sürü imkan var.
Buradan yani yerin kaç kat altına indiyse beyefendi uğraştırıyor bizi böyle aşağı inerken.
Benim daha 10 blok var.
Evet. Şimdi buraya çok güzel bir alan yapmış böyle kamp alanı gibi bir şey yapmış. Evet, burası evet çok güzel bir tarla yapmış kendisine. Karlı topraklarda olduğumuz için mecburen böyle kapalı alanlara yapmak zorunda kalıyoruz. Bundan dolayı yapacak bir şeyimiz yok. Evet. Buraya ahır yapmış. Ahır çok güzel olmuş bu arada. Atı, ineği, tavukçukları, koyunları, domuzcukları hepsi burada.
Aynen.
Burada da atımız var. Altın ayarlı. Evet. Mescitimiz nerede? Mescitimizi göremedim ben.
Abi şurada gel.
Burada abi.
Geliyorum.
Buraya çok uğraştım.
Evet, mescidi göremedim bir an. Nerede diye bakıyorum.
Evin arkasından geliyor şöyle. Tamam.
Oo, minare daha yapmış. Bir şey söyleyeyim mi? Bizim tabii ki Osmanlı'dan dolayı minarelerimiz yuvarlak. Ondan dolayı bir şey demiyorum ama bu tarz minarelerin hepsi Fas'ta var. Aynı bak. Fas'ta bildiğim böyle kahverengi şeyler var. Minare şey kahverengi demişim. Kare minareler var ve dünyanın en uzun minaresi şu an Casablanca Hasan II Camii'nde. Bunu da buradan bilgi olarak vermiş olalım. Mescit.
Tamamdır.
Evet. Oo, oğlum çok güzel olmuş lan.
Sağ ol.
Ellerine sağlık.
Ayakkabıları çıkartalım diyeceğim de ben de ayakkabı var.
Ellerine sağlık. Mükemmel olmuş. Gerçekten mükemmel olmuş. Güle güle kullan. Şimdi buradan gidiyoruz doğru Ataberk'in yanına. En yakın evi o. En sonda Berilciğimizin evine gideceğiz.
Sıcak.
Yavaştan yola koyulduk.
Yemeğimi yiyeyim.
Ne taraftasınız abi? Ben kapıya çıkayım.
Benim kalenin oradayız. Benim kalenin oradan geleceğiz.
Tamam, ben kapıdan bekliyorum.
Tamamdır. Evet. Arkadaşlar geliyorsunuz değil mi arkamdan?
Arkandayım.
Kayan TP'lesene.
Burada evet, benim kaleye bir ayı her an saldırabilir. Buraya kadar gelmiş bu ayıcık.
Zararsız o ya. Zararsız.
Ben aslında tavşan da mı beslesem ya? Böyle tavşan şeyi yapabiliyor muyuz? Alanı.
Farmı mı?
Yani tavşan yetiştiriciliği.
Bilmiyorum.
Daha uğraşma.
Şeyle çiftleştirip yeni tavşanlar falan üretebiliyor muyuz?
İşte farmı.
Oluyor.
Farmı bilmiyorum abi ya.
Aha, aynen. Tamam.
Uğraşma.
Bir ara yine söylüyorum, videoda da söyleyeyim.
Galiba olmuyor.
Burayı bir yol yap. Biz geçmemiz için rahat olur.
<laughs> Tamam abi.
Bu arada hoş bulduk.
Tamam. Şimdi hoş geldiniz. Şöyle söyleyeyim. Giriş katı zaten otomatikman az çok hatırladığınız mutfağı, işte çalışma alanı.
Evet. Mutfağı gördüğünüz gibi tekrardan izletiyorum.
Küçük bir fırın noktası var.
Aynen. Burada ufak bir fırın noktası yapmış. Çok güzel. Buraya güzel bir sandık odası, böyle alet çalışma odası.
Sandık değil. Yani çalışma. O sandık geçici sandım.
Aynen. Bu arada karnım aç.
Kaldı orada.
Yemek atarsanız şu garibe çok güzel olur.
Abi gel buzdolabından al.
Tamam, hemen alayım. Evet.
Al. Attım bir tane. Ha, gel.
Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun. Üst kata çıkalım hemen.
Koyun etimizi de yedik. Hemen üst katımıza çıkıyoruz. Evet.
Tolga abi öncelik verin. Tolga abi. İşte bu odalar boş daha.
Evet. Boş. Boş daha odalar. Sorun değil. Misafir odası diyelim biz buralara.
Ha, yani isteyen gelsin.
Evet. Buraya çok güzel bir yatak odası yapmış ve balkon yapmış.
İstediğini yapsın. Çok sade. Hemen.
Ardacım gör. Balkon gör abicim.
<laughs> Çatı oradan geçemiyorsun. Işıklardan dolayı, fenerden dolayı.
Çatı katına çıkış nerede? Çatı katı da mı var? Ha, şuradan.
Çatı katını aynı yerden yukarı çıkıyorsun abi.
Aynı yerden çok güzel düzenli. Ha bu arada buraya bir şey. Buraya da sandık odası gibi bir oda yapılmış belli.
Sandık odası gibi oda yapmıştım ama sandıkları aşağı taşıyorum. Aşağısını görünce zaten diyeceksin yani abi.
Tamam, hemen aşağı inelim.
En aşağıda ise ortalık çok karışık daha. Tam sistemi oturtturamadım ama
Olsun. Bizim de oturmadı daha, biliyorsun, benim de daha oturmadı. Buraya çok güzel desenli taşlar koymuş. Evet, burası güzel olmuş.
sağ hemen solunda abi otomatik fırın sistemi var bu odada diğer tarafta.
Bir dakika, oraya gelmedim. Ha evet, çok güzel olmuş otomatik fırın sistemin.
Bu taraf direkt şey olacak, sandık odası. Birkaç sandık koyuldu.
Evet, buraya sandık odası.
Bu oda şey olacak abi. Aşağı böyle kaçamak oda tarzı gibi bir şey yapacağım. Yani sol şey odası.
Anladım.
Bu taraf ise
Burası. Oo, manzara tiki. Tamam.
<laughs> burası buradan aşağı inen merdiven olacak. Bu
Bu arada Beril'in evinde görüyoruz. Gördüğünüz üzere.
aşağı inen merdivenden özel bir farm kısmı yapacağım. O farm kısmında hem çiftlik hem de hayvan olacak.
Tamam. Güzel. Evet. Bir de bir yer daha vardı. Orayı da gösterelim arkadaşlar. Ben
Asıl yer zaten orası.
orası. Bu arada Kaya'nın mescidi mükemmel olmuş. Bir ara gidip bakmanı isteyeceğim.
Asıl yer oradan girdiğinde abi.
Sen gir ev sahibi olarak. Evet. Gördüğünüz gibi buraya evet şey koymuş.
Burada direkt küçük bir çalışma odası tarzı gibi.
Daha çok büyü odası diyebiliriz.
Ha, ya büyü olmayacak burada genellikle.
Tamam.
Çünkü buradan aşağı indiğimizde
Ve işte olay burası. Burayı büyütecek yakında. Çok güzel bir su altı odası.
burayı büyüteceğim. Karşı adaya bir kulübe tarzı gibi bir şey yapacağım. Suyun altından camdan tünel yapıp oradan tren geçireceğim.
Güzel. Bravo. Güzel şeyler olmuş.
Senin şu.
Yavaştan Beril'e doğru gidelim.
Tekrar TP atayım ben. <laughs> Heh.
Şurada çukur var. Düşmeyin çukura, dikkat edin.
Düşersek ölürüz. Alt tarafı ölürüz ya. Ne ya?
Niye koşmuyor benim karakter? Ha. Evet. Beril'e doğru geliyoruz. Yalnız benden önce gitmeyin lütfen. Ben bir geleyim öne.
Ben bekleyeceğim abi.
Ben bekleyeyim şunu.
Tamam. Beril'ciğim biz geldik.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
<chuckles>
Oo.
Evin tapusu var mı tapusu?
Ordu gelmiş.
<laughs>
Merhabalar.
Merhaba, merhaba. Çok güzel olmuş bu arada.
Biz açız ama <laughs> falan diyor.
Evet, ben eve bu arada senden önce çıkmak istemiyorum.
Hoş geldin.
Buyur. Evet, güzel bir ağaç ev gibi ama ağaç evden daha fazlası. Buraya çok güzel pembiş pembiş bir
Yemek isteyeni fırına koyuyorum.
çok güzel şey yapmış. Bence mükemmel olmuş.
Gece oldu.
Gece oluyor.
Gece oluyor, yapacak bir şey yok. Zombilerle savaşmaya hazır olun.
Hani savaşalım ya. Ölüm
Kitaplık kısmını daha çok, büyük kısmını daha çok
Gün batımı benim evimde.
Ya burayı sen peki şimdi bu kadar mı yaptın?
geliştirebilirmişsin aslında ya.
Başka bir şey var mı?
Bir de maden girişi yaptım arkaya, o kadar.
Ha, onu da bir görsek var mı? Yani sıradan bir giriş mi?
Benimki kadar etkileyici değil mi?
Nerede o? Giriş.
Hmm.
Ha bu. Olur.
Meşale var orada.
Sıkıntı yok. Güzel.
Sıradan
Ama bu
Zaten evinden uzak yani şey değil.
evi bence bir an önce geliştirmeye bak derim.
Kapamasına gerek yok yani.
Biraz daha geliştir. Yanlara ne bileyim üst kat mı çıkacaksın, kaçak kat mı çıkacaksın? Yanlara bir şeyler yap.
halledeceğim.
Tapusu zaten evi. <laughs>
Yani manzara güzel. Ataberk'in evini görüyor. Benim ev gözükmüyor. Uzakta kalıyor tabii ki çanklardan dolayı. Aa şurada ne var? Ha, köyü görüyor. Az bir şey köyü görüyor.
Yani bu arada bu
Köy manzaralı.
Ya,
bölüm time set çekelim ya. Bu bölümlük çekelim. Yani bir daha çekmeyeceğiz.
bir şey söyleyeyim mi abi? 1+1 ev gibi olmuş.
Evet, 1+1 ev gibi olmuş.
1+0.
Aynen. Bence güzel. Güle güle kullan. Şimdi ne mi yapıyoruz? Herkes kendi işine koyuluyor. Ben o evime gidiyorum.
Abo ben nerelere girdim ya.
<laughs> Hadi bay bay. Görüşürüz.
Kovuyor ya.
<laughs> Herkes kendi.
Hadi gidelim.
Ama bu arada kimin evi derseniz Kayahan bayağı uğraşmış.
Gel.
Evet bu arada. Yani
Creeper patladı. Creeper patladı.
Benim evde mi patladı o?
yok şey yok, sıkıntı yok.
Evet.
Koruması var.
Koruma var aynen.
Ya bence herkesin evi kendine güzel.
Ya tabii ki ama geliştirilebilir. Sen bir düzgün şey yap. Ha bu arada şeyin bahçesinin tarlasını göstermeyi unuttum.
Kimin? Benim şey.
Senin evet.
Yeah.
Senin tarlayı da göstermiş olalım. Senin tarlan yok değil mi Beril?
Benim tarla bu önümdeki işte.
Var.
Evin önündeki.
Küçük bir şey var.
Ufak bir şey var, tamam. Orayı gördük zaten. Bence büyütmelisin biraz daha ya da dışarılara bir şey yapabilirsin. Bu kadar büyük bir alan varken değerlendir. Bak benim kaleyi görüyorsunuz yani uzaktan. Harbiden diyor ki ben buradayım.
Ya ne bileyim çok da büyük bir şey.
Benim tarlayı gösterdim mi abi?
Senin tarlayı gösterdim.
Zaten Nether'a gideriz orada.
Gördüler.
İyi güzel. Tamam.
Şimdi ben yavaştan evime geldim. Maden girişimiz tamam. Farmingimiz tamam gibi. Yani bu arada da hiçbir şey büyümez mi ya?
Manzara nice burada.
<laughs>
Arkadaş.
Üstüne şuradan toprak koy bence.
Aa yok yok böyle iyi.
Bir tek bunlar pancarlar da yenilmiyor.
Elleme elleme hiçbir şey yapma.
Şimdi ne mi yapacağız?
Kayan TP'lesene beni.
Ne mi yapacağız diye sorarsanız.
Ben
Elmam da yok değil mi benim? Elmam vardı, o da gitmiş ya. Yemişim ben elmayı falan ya.
Abi vereyim. Bende olması lazım.
Açım aç.
vereyim.
Ha yemek mi?
Evet.
Tamam ben getiriyorum abi.
Şimdi.
Fırına koymuştum alın diye.
2 dakika bekle.
Keşke alsaydın abi.
Neyse, yapacak bir şey yok.
Neredesin?
Ufaktan buraya başlayacağım. Bu arada ben niye şey yapmadım? Şurayı kırayım. Buraya da koyayım. Buradan.
Malzeme sandığına baksana be. Oraya koydum.
Tamam. Birazdan. Az sonra.
Güle güle oturun diye bir tane şey vardı.
Bu arada Beril sende miydi o resimler? Resimler çok güzel olmuş ya.
Bende bir tane resim.
Bir tane mi? Sende kimde resim vardı?
Bende yok.
Bende de yok.
Sen neredesin abi?
Abi şurayı ben kapatıyorum.
Evin arkasındayım da bu böyle olmayacak. Geliyorum.
Eski tarlayı düzlüyorum.
Teşekkürler.
Aha gördüm gördüm.
Gel abi. Abi gel.
Dur bir dakika.
Arkandayım.
O yüzden bir.
Bir dakika. Şuradan bir hemen kendime balta yapayım. Baltam yok. Yanlış yaptım. Oo, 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 tamam, teşekkür ederim. Yeter attınız.
İşte ki ben yani üçte birini falan atmadım bile.
Onu havucu kim attıysa alsın havucu. Sen mi attın?
Kalsın. Ben attım, fazladan almışım istemeden.
Tamam.
Veriyorken vereyim.
Maç hala 0-0.
Tamam. Bakın duyuyorsunuz, maç izlemeye çalışıyor bir yandan çocuk. Ama birazdan ben de kapatacağım.
Evet.
Yani tamamen, ah bak bunu yapmayacaktım ben. Dur.
<laughs> Buraya ne yapacaksın abi?
Bunu yok et. Burası şey. Neydi onun adı ya? İsmini de unuttum. Şunu at. Aa, şey.
Tamam.
Hayvan barınağı ya. Hayvan barınağından kastım anlamışsındır.
Çiftlik.
Heh, çiftlik çiftlik.
Çiftlik.
Hep unutuyorum ya. Of.
Bayağı da uzun oldu ha. Yok, buraya yetmeyecek.
Tamam. Şimdi
Şunu ben bulmuşum. Koy şunu şöyle.
Aha.
ufaktan iskeletini bitireyim. Sonradan bir şeyler düşüneceğiz. Tamam, güzel. İskeletimiz hazır. Şimdi boş mu değil. Buraya ne mi yapacağım? Buraya şöyle.
Torpağım bitti ya.
Ben alayım onu.
Yapma be. Abi yediğimiz golü gördün mü?
Tamam. Yok abicim, izlemiyorum be.
Gol yemedik ki.
Yani
Sen öyle san.
Gol atacağız şimdi. Peki.
Gol atacağız inancına çok hayran kaldım.
Gol yemedik.
burada
0-0 hala.
Sen de geç geliyor o zaman. Gör.
sende yayın geç geliyor. Evet, bende de aşağıdan sesler geliyor ufak ufak. Şimdi burayı en azından böyle yapayım ve burada kalalım. Şimdilik burada kalalım, yoksa maç çok heyecanlı, maçı kaçırıyoruz. Arkadaşlar şöyle şurada durup şöyle sandıklarımın üstüne çıkıp şöyle bir görüntüyle. Şimdilik bizden bu kadar olsun. Bu bölüm böyle biraz kısa tutalım, yapacak bir şey yok. Umarım keyif almışsınızdır. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Son kez sorayım.
Discord.
Yok abi.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Discord'a gelmeyi unutmayalım. Kayahan onu söylemeye çalışıyordu. Discord'a gelmeyi unutmayalım. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım.
Beğenmeyi unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.